Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane bir video ile karşınızdayım. Chess.com'da artık her cumartesi 1+0 turnuvası düzenleniyor ve ben de bu turnuvaya elimden geldiğince katılmaya çalışıyorum arkadaşlar ve dünyanın en iyileri yarışıyor. Magnus Carlsen, Hikaru Nakamura ve ben. Arkadaşlar bu arada işin esprisi bir yana arkadaşlar, GM olduktan sonra şu dedim yani şu puanları birazcık yükseltelim, online puanları dedim ve Blitz puanım 2900'e yaklaştı. Bullet puanım ise 3100'e yaklaşmış durumda. Şu anda gördüğünüz gibi Hikaru Nakamura ile oynamadan 3090 puan yazıyor. Gördüğünüz gibi bayağı yüksek bir puan. Zaten bu puanla dünyada ilk 20'ye ilk 30'a falan giriyorsunuz arkadaşlar. Chess.com'da 25-24 falan olmam lazım bu puanla. Biraz şu an tabii düştü turnuva oynayınca ama yine dediğim gibi puanı arttırdık. Evet, beyazlarda Hikaru, siyahlarda CKG Chessnik ile ben oynuyorum arkadaşlar ve bakalım maçta neler olmuş. Hikaru'nun da puanı 3225. Analiz barını kapatacağım, işin heyecanı kaçmasın diye arkadaşlar. E4 ile başlıyor Hikaru Nakamura. C5 oynuyoruz. At C3, E6, F4, at C6, at F3'ten sonra D5 ile devam ediyoruz. D5'ten sonra Hikaru D4 oynuyor. Bu hamle birazcık şüpheli. Sizler de bu arada Nakamura'nın YouTube kanalında videolarında benle oynadığı sahneyi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendi yüklediği bir videosunda kendi anlatımıyla izleyebilirsiniz. Tepkilerini vesaire. Ben izledim. D çarpı E4, at çarpı E4'ten sonra burada siyahlar bir piyon kazandı. C çarpı E4. Nakamura birazcık bu arada maça başlıyor. Daha bu 3. maç falan bu arada turnuvadaki. Ve wow diyor, 3000 puanlık bir oyuncu mu diyor. Şaşırıyor böyle hani baştan böyle 3000'lik bir oyuncunun gelmesi. Yani bu D4 falan sürdüğünde fark ediyor 3000'lik bir oyuncunun geldiğini. O yüzden yani tabii ki yüksek bir rakiple oynadığınızda arkadaşlar daha bir ciddi oynuyorsunuz. Daha konsantre oynuyorsunuz. O yüzden Nakamura burada birazcık sonradan fark ediyor bu durumu. Fil D3, at F6, at çarpı F6, vezir çarpı F6. Buralar gayet standart. Yani piyon öndeyiz ama dediğim gibi bullet maçı arkadaşlar 1+0 süreleri de görüyorsunuz. Yani 10 hamleyi ben 9 hamleyi 56 saniyede yaptım. Yani 4 saniyede yaptım pardon. Nakamura da aynı şekilde 55 saniyesi var. F5 oynuyor Hikaru ve burada arkadaşlar korkmadan bu piyonu almamız gerekiyor. Bedava bu piyon çünkü. Yani burada E hattı açılır, şahım zayıflar diye korkmama gerek yok. Çünkü filimi kapatacağım buraya. Fil G5'ten sonra vezir G6 oynuyorum. Vezir D2 ve tahtadaki en iyi hamleyi yapıyorum. Bakın burada yani bir saniyeyle bile her zaman yani en iyi hamleyi biz yapmaya çalışıyoruz. Öyle diyeyim. Kale A1'den şahtan sonra fil E6, fili kapattık ve at E5 Hikaru'dan ciddi bir hata geliyor. Blunder diyebileceğimiz bir hata ve burada benden de bir hata geliyor. Ben heyecanlandığım için hız bir saniyede hemen atı yemişim. Halbuki boştaydı bu fil. Ben vezir çarpı G5 alsaydım taş önünde kalacaktım Hikaru'ya karşı. Ve Elde ettiğim pozisyondan daha kolay kazanç bir pozisyon olacaktı. At çarpı E5 aldım. Kale çarpı E5'ten sonra vezir çarpı G5, vezir G5, H G5'ten sonra burada filim boşta kaldı. Bir önceki varyantta filim boşta kalmıyordu. Direkt alıyordum ve burada şöyle göstermek gerekirse fil önde, net fil önde kalmış oluyoruz. Peki devam edelim. At E5'ten sonra vezir G5 ve bu pozisyonda evet, gördüğünüz gibi siyahlar şu an piyonları saydığımızda 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arkadaşlar. 2 piyon öndeyiz ve şu an beyazlar piyonumuzu istiyor. Onu hemen koruyoruz G6 hamlesiyle. Koruduk F5'teki piyonu. Bu piyonlar çok önemli ve çok kuvvetli bu arada. Kale C7, Hikaru piyona saldırıyor ve yine en iyi hamleyi yapıyorum. Kale B8 burada biraz düşündüm diye hatırlıyorum. Evet, 4 saniye düşünmüşüm ve bu piyonu korumanın önemli olduğunu anladım. Kale B8'den sonra kale D1, şah D8 yine en iyi hamle diyor. Vay be, kale C5, B6, kale E5, şah E7 ve artık rakibin kalesini bizim hattımızdan kovduk, yani kendi alanımızdan kovduk arkadaşlar. Artık taşlarımızı çıkmaya başlayabiliriz. Şah E7'den sonra şimdi kalemi D8'e getireceğim ve D6'ya da getireceğim. Fil C4, kale H D8. Evet, burada belki şah D6 oynasaydım daha iyi olabilirdi. Hem kaleye hem file aynı anda saldırıyorum. Ancak kale D8, kale D1, kale D6'dan sonra iki piyon öndeyim ve tüm her şeyimi korumuş bulundum arkadaşlar. Bunu böyle koruyorum. Kaleyi bununla koruyorum ve şimdi artık B8'deki kalemi oyuna getireceğim. Fil D3 oynuyor Hikaru. Kale C8, A3, şah B6. Bakın ne kadar kuvvetli bir yapım var şu an. Hem de iki piyon öndeyim. G4, bakın her şey birbirini koruyor. Şu piyonların ve filin güzelliğine bakar mısınız yani? Piyon fili koruyor. Fil piyonları koruyor. Bu piyon bunu koruyor. Bu piyon bunu koruyor. Bu piyon bunu koruyor. Fil bunları koruyor. Piyon da fili koruyor. Kale fili koruyor. Her şey birbirini koruyor. İnanılmaz bir setup bence. Çok hoşuma gitti oynarken. Kale E2. A5 sürüyorum. Yani bu hamleler yapıyoruz. Evet. Bir yandan da sinek avı. Şah F2, kale C3, kale D2, kale D8, kale E2 ve burada kale D5 oynuyorum. Fikrim çok basit arkadaşlar. Kale E5 oynayıp piyon önünde olduğumuz için taşlardan yani kurtulmak yavaş yavaş, ağır taşlardan. Fil C4, kale E5 oynuyoruz. Şimdi bu piyon boşta değil. Çünkü bunu yerse bunu yiyorum ve sonrasında bu piyon gidiyor ve oyun kazanç oluyor. Bunlar da düşecek. Fil D3 oynuyoruz. Fil D3'ten sonra burada kaleleri değiştik hemen. Burada kale C5 yine alamıyor. Boşta çünkü. Fil D1 şimdi bunu yemek istiyor ama tabii ki izin vermiyoruz arkadaşlar. Şah E5 hamlesiyle. Ondan sonra fil E2 oynuyor. Şimdi filimi E4'e getireceğim arkadaşlar. Fil D1'den sonra fil E4.
Kale E2, kale C3, kale D2. Şahımı da bir güzelleştiriyorum. Şuraya koyuyorum ve şimdi artık D3'e hazırım. Şah da buraya hazır. Burayı çökerteceğiz şimdi. Oradaki piyonları toplayacağız. Kale D2'den sonra D3, CD3, kale D3 ve kale C2 şah, şah B4 giriyoruz. File 2, kale çarpı B3, kale C7, şah çarpı A4. Bunları da topladık. Kale F7, kale B2'den sonra bu pozisyonda Hikaru Nakamura artık bu pozisyonun daha fazla devam etmesi gerektiğini düşünüyor ve oyunu terk ediyor arkadaşlar. Niye terk ediyor? Çünkü bu piyonu vezire, bu piyonlar vezire gidecek. Yani ve şu an açmazda bunları da istiyorum. Yani 3 piyon öndeyim. Bu piyonlar vezir olacak. O yüzden burada Nakamura oyunu terk etti arkadaşlar. Yani güzel, enteresan bir oyundu. Magnus Carlsen'le olan maçımı da paylaşacağım. Hangi sırayla gelir o kanala, o yüzden onu bilmiyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atıp kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Bullet puanımız da bayağı bir yükseldi gerçekten. Umarım ilerleyen günlerde, ilerleyen yıllarda daha yükseklerinde sizlere izletebilirim diye düşünüyorum ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.